Gene burada yanlış açılan bir ayet var. Bakalım burada da hangi ayeti yanlış açmışlar? 48. ayeti yanlış açmışlar. Efendim ne diyor? Zengin eden de yoksul kılan da odur diyor. Bak hele sen şimdi. İnsanların kaderleri içerisinde zengin eden de yoksul kılan da odur. Kaderleri içerisinde. Zengin eden de yoksul kılan da odur. Çünkü her insan Allah-u Teala'dan muradını istemiş. O muradında dünyaya şöyle geleyim şöyle gideyim diyenler ayrı. Dünyaya gelip de şunları şöyle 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 çalışayım diyenler ayrı. Dünyaya gelip de şöyle şu insanları şöyle çalıştırayım ben şöyle yaşayayım diyenler ayrı. Herkesin muradına göre Allah-u Teala onların kaderlerini yazmış, onlara karakterler yerleştirmiş ve kıyamete kadar gelecek hiçbir canlı onun ilminin ve görünümünün programının dışına çıkamaz. Öyleyse burada insanların kaderleri içerisinde zengin eden de yoksul kılan da odur. Allah-u Teala insanlarla kalu belada ahitleştikten sonra onların arzu ve isteklerine göre insanların kaderleri içerisinde rızıklarını da tayin etmiştir. Bu durumda her insan kaderinin içerisinde zengin veya fakir olarak hayatını sürdürür. Hiçbir insan kendi iradesini kullanarak kaderinin dışına çıkamaz. Allah-u Teala'nın kendisine vereceğinden fazlasını da alamaz. Evet. Burada da zenginliği ve fakirliği de gene insan istedi. O isteyişine göre Allah-u Teala bunu ona veren, o isteklerini o kişiye verendir. Bu durumda tam kelam bulamıyoruz onu açmak için. Bu şekilde burada açıyoruz ama.